E, fıtık başlangıcı nedir? Biz kendi kendimize bunu nasıl teşhis edebiliriz? Fıtıkla siyatik nasıl ayırt edilebilir?
Aslında siyatik bir hastalık değil. Siyatik sinirin adı. Siyatik siniri etkileyen her şey siyatik ağrısı yapar. Nereye kadar? Belde çıkışından siyatik sinir beş dal olarak çıkar. Bunlardan hangisine basıyorsa veya siyatik bir ip gibi ayak ucuna kadar, parmaklara kadar gider. O mesafenin hangi türünde bir tümör baskı yapabilir, bir yağ baskı yapabilir, bir kanama baskı yapabilir, kendi içinde bir lezyon yapabilir bu ağrıyı. Siyatik ağrısı bu, bu. Ama fıtık yine aynı başlangıç seviyesinde kökü başlangıç çıkış noktasını sıkıştırdığı için yine siyatik ağrısı yapar. Yan kanaldan çıkarken yapar zaten bunu daha çok. Ve dallardan dördü etkilenmiyordur. Bir tanesi o kanalın içinde gittiği için lif gibi düşünün. Yani lif sarmali sinir o.
Peki, evet, nasıl anlaşılır?
Başlangıç fıtığı sordunuz. Başlangıç fıtığı basit görüyoruz genellikle.
Nedir? Ve ilerler mi? Onu da soralım.
Tabii ilerler. Başlangıç fıtık aslında en zor iyileşen, biliyor musunuz? En büyük fıtık en kolay iyileşendir, en hızlı iyileşendir. Böyle basit almamamız lazım. Hastalara mutlaka tedbir almalarını sağlamak lazım. İşi büyütmesinler. Hmm. Yani başlangıç fıtığı biraz basit görüyor genel doktor arkadaşlarımız. Ya bu yapmaz gibi, bu önemsiz gibi. Hayır. En geç iyileşen başlangıç fıtık. Net bu.